Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bu videoyu Hakan ile Hackeriz'den çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Facebook oyunlarından biri olan e, Night Club City aşırı para hilesini göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak kulüp, kulübünüzü düzenlediğiniz yere gelin arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar buradan dekorasyon bölümüne tıklayın. Buradan en son yere gelin. Gelelim. Geldik arkadaşlar. Burada işte bin iki yüz elli küsür şey var. Şimdi arkadaşlar eskiden kalma bu. Arkadaşlar e, yanıt veren bilgisayar işine tıklayalım. Cheat Engine altı nokta birde. Ve buradan plugin container eksiği seçelim arkadaşlar. Hayır olan. Heh. Arkadaşlar oradaki kodu yazalım ve aratalım. Arkadaşlar bu, bunların hepsini aşağı alıp sıfır yapalım. Sonra arkadaşlar bir bölüm geriye atlayalım. Bir bölüm ileriye atlayalım. Ve free oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bundan mesela bir tane alın. Ama siz daha çok alabilirsiniz isterseniz. Paranız var, para ihtiyacınız varsa. Arkadaşlar bu sıfır yaptıklarımızı dokuz adet dokuz yapın arkadaşlar. Yaptıktan sonra bir geri gelin. Bir ileri gelin. Evet, e, yanlış yapmışım. Bir dokuz daha ekleyelim. Heh. Arkadaşlar şimdi inversion'a gelin. Bunu e, inversion'ınızı alın arkadaşlar. Aldıktan sonra bu kadar paraya satar arkadaşlar. Sell deyin. Yok, sell. Sonra saymayacağınız bir rakam eksilere düşmüş. O kadar para aldım ki param eksilere düştü. Ama sizin düşmez arkadaşlar. Bir kere yapın. Yoksa eksilere düşer. Hilemiz böyle de bir dahaki bölümde görüşmek üzere.